Evet, sıfırdan gitar 6. derse hepiniz hoş geldiniz. Eğer daha önceki videoları izlemediyseniz o videoları izleyip orada gösterdiğim egzersizleri tamamladıktan sonra bu videoya geçin. Her videoda gösterdiğim egzersizler için en az 1-2 hafta çalışmanızı tavsiye ediyorum. İlerlemede çok fazla acele etmeyin. 1-2 haftaya yayarsanız ve düzenli çalışırsanız maksimum verimi elde edebilirsiniz. Bu videoda güzel bir parmak egzersizi göstereceğim. Hem parmaklarınız güçlenecek hem notaları daha temiz verebileceksiniz. Ayrıca yeni bir akor daha öğreneceğiz. Bu arada hızlı ve doğru bir şekilde gitar öğrenmek veya gitarını geliştirmek istersen benden online özel gitar dersi alabilirsin. İlgilenen arkadaşlar bana Instagram'dan ulaşabilirler. Biliyorsunuz ben pena ile öğretiyorum. Yumuşak bir pena işinizi kolaylaştıracaktır. Tellerde daha az direnç oluşturacağı için. 0.50-0.70 arası bir pena işinizi görür. Bu arada elinizdeki herhangi bir gitarla derse katılabilirsiniz. İlla akustik, elektro olmasına gerek yok. Klasik, akustik, elektro fark etmez. O zaman akordumuzu kontrol edelim. Akort önemli kulağımızın doğru seslere alışması için ve derse başlayalım. İlk egzersizimizle başlayalım. İlk derslerde 1-2-3-4 egzersizi yapmıştık. Şimdi 1-3-2-4 yapacağız. Yani 1, 3, 2, 4. Tamam mı? Şimdi 50 BPM'de başlıyorum. Ama aslında 25 BPM'de çalacağız. Yani bir klikte nota vuracağız. Bir klik bekleyeceğiz. Diğer klikte diğer notayı vuracağız. Tamam. Açıyorum. Son. 2, 3, 4. En alta gelince bir ileri kayıyorum. Tamam mı? Yine burada fret sayısı olarak düşünmeyin. Parmak olarak düşünün. Yine 1, 3, 2, 4 yapacağım. Tamam mı? Yani fret olarak da 2, 4, 3, 5 olacak. Tamam mı? Son. 2, 3, 4. Bir yukarı çıktım.
Yukarıya geldikten sonra yine bir ileri kayıyorum. Tamam mı? Aynı şekilde aşağı ineceğim. Ve bu şekilde tüm klavyeyi dolaşıyorum. Bu egzersizi yaparken elinizin ön yüzeyini öne çıkartın. Yani baş parmağınızı sapın arkasına çekin. Yaklaşık olarak ortasında duruyor. Ve notalara dik bir şekilde basın. Tamam mı? Notalara kuvvet uygulamayı unutmayın. Aşağı doğru biraz kuvvetli basıyorum ki kaslarım gelişsin. Alternate picking yapmayı unutmuyoruz. Yani bir aşağı bir yukarı olacak. Onun dışında metronoma tam oturması gerekiyor. Tamam mı? Saat gibi. Parmaklarım her zaman tele ve hedefe yakın duracak. Tamam mı? Yani şöyle uzaktan uzaktan gelmeyecek. Tamam mı? Ya da şöyle durmayacak. İlk 4 fret, ilk 4 parmağım. Hepsi hazır şekilde bekliyor. Tamam mı? Ekonomik olacağız. Ve ayrıca metronomu hızlandırmakta sakın acele etmeyin. Hız odaklı sakın çalışmayın. Amacımız notaları temiz vermek, tamam mı? Temiz ve uzun gelmesi gerekiyor notaların. Eğer saat gibi metronoma uyduysanız ve çaldığınız notalar temiz ve uzun güzel geliyorsa o zaman ufak ufak metronomu arttırabilirsiniz. Ve şimdi yeni bir akor öğreneceğiz. Re majör, Denizli'nin D'si ile gösteriliyor. Kök notamız Re teli, boş tel. İşaret parmağım sol teli 2'de. Yüzük parmağım Si teli 3'te. Ve en alt tel orta parmağım ikinci perdede. Burada ritim atarken illa 4 tele vurmanıza gerek yok. Ama baş parmağımı yukarıdan askıya aldım. En üst teli hafifçe dokunarak izole ettim. La'ya da çarparsanız akorun içinde la notası olduğu için kulağa kötü gelmez. Yani 5 tele 5 telden ses çıkabilir. Tamam mı?
Şimdi şunu yapıyoruz. Klasik ritmimizi atacağız. Aşağı aşağı yukarı yukarı aşağı yukarı. Son yukarıda kaldıracağız, tamam mı? İlk videolarda bu egzersizi yapmıştık. Bunu yaparken şöyle düşünün. Bu üç parmağınızı sanki tek parça gibi düşünün. Yani kaldırdığınızda dağılmasın. Bir de çok fazla uzaklaşmayın zaten. Çok uzağa gitmenize gerek yok. Hafif böyle yarım santim falan kaldırıp geri koyuyoruz, tamam mı? Tek parça gibi düşünün. Baş parmağımı yukarı aldım, askıya aldım. Hafifçe en üst tele dokundum, kapattım onu, izole ettim ve ritmimi atıyorum. Tabii ki metronomla. Son 2, 3, 4. Son yukarıda açıp boş vuruyorum. Ve şimdi Re majörden daha önce öğrendiğimiz Do majöre geçeceğiz. Tamam mı? Re majör, Do majör. İkisinde de en üst teli izole ediyorum. Son 2, 3, 4. 2, 3, 4. Şimdi Re majörden La minöre geçeceğiz. Son 2, 3, 4.
2, 3, 4. Ve son olarak Re majörden La minöre gideceğiz. Oradan Do majöre gideceğiz. Ve en son Mi minör. Tamam. Son. 2, 3, 4. Ritim atarken bileğimizi kasmıyoruz, tamam mı? Böyle bir sanatçı edasıyla sanki bir fırçayla tuvali boyuyormuşuz gibi, tamam mı? Hafifçe dönüyor, tamam mı? Yumuşak hareketler. Yani şöyle robot gibi kesinlikle kasmıyoruz, tamam mı? Yani penamız tellerden akıp gidecek, tamam. Şuna çalışabilirsiniz. Sanki fırçayla boyuyormuşsun gibi, tamam mı? Yani fırçam, penam akıp gidecek. Ya takılmayacak. Robot gibi yaparsanız takılabilir. Penayı da fazla sıkmıyorum. Tamam, güzel tutuyorum. Akıp gidecek. Evet, dersimiz bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Hoşunuza gitmiştir. Bu gösterdiğim egzersizlere en az 1-2 hafta gün atlamadan düzenli olarak günde birer ikişer saat ayırırsanız çok güzel gelişim sağlarsınız. Unutmayın, benden online özel gitar dersi alabilirsiniz. Hızlı ve doğru bir şekilde gitar öğrenmek veya gitarınızı geliştirmek için bana Instagram'dan DM atın. Bu derslik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.